Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıf öğrencilerimizle birlikte dördüncü ünitemizin ikinci konusu olan siyasi alandaki gelişmeler konusunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Ekranda gördüğünüz bu ders notlarını sizler de kullanabilirsiniz. Açıklama kısmına P D F halini koydum. Alıp sizler de bu notlardan yararlanabilirsiniz. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Başka videolarda görüşeceğiz zaten ama öncesinde hemen siyasi alana bir bakalım. İlk konumuz siyasi alan içerisinde görülen saltanatın kaldırılmasıdır. Arkadaşlar siyasi demek devlet yönetimiyle ilgilidir. Yani kısaca devletle ilgili, devlet yönetimiyle ilgili şeyler aklınıza siyasi alanı getirsin. Bunlardan ilki saltanatın kaldırılması. Saltanat biliyorsunuz ki tek kişinin devlet yönetimini ele geçirdiği yönetim şeklidir. Osmanlı Devleti zaten bunu uyguluyordu. Osmanlı Devleti saltanattan dolayı son yıllarda keyfi uygulamalarla yönetiliyordu. Biz bunu bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde kaldıracağız. Peki neden kaldırıyoruz? Hocam devam etseydik. Bakalım neden kaldırmışız? Bir kere bizim amacımız milli egemenlik değil miydi? Evet, yani halkın yönetime katılmasıydı. E, saltanat bir kere milli egemenliğe aykırı bir durum. Benim hedefim çok kişiyle yönetmek ama saltanat tek kişi yönetiyor. Benim bunu kaldırmam lazım. Bunun dışında padişah ve Osmanlı hükümeti milli mücadeleye hiç destek olmadı. Yani e, destek olmaktan ziyade hatta önümüze bazı engeller bile çıkarttılar. Milli mücadelenin aleyhine çalışmalar yaptılar. E, bu yüzden benim padişahlık makamını kaldırmam gerekiyor. İki, e, ikiyi konuştuk. Şimdi üçe geliyorum. Bakın üçe size bir örnek vereceğim. Ülke içinde iki başlılık. Şimdi o dönemde Anadolu'da T B M M var. İstanbul'da da İstanbul hükümeti var. Yani padişah var. Bu ne demek? Bir arabayı iki tane şoför kullanıyor demek. İki tane araba, yani iki şoför olan bir araba ne olur? Ortadan ikiye bölünür. Uçurumdan aşağı düşer. O yüzden bu iki başlığa son vermek gerekiyor. Padişahlığı bu yüzden kaldırmak istiyoruz. Ve burada padişahlığın yani saltanatın kaldırılmasını hızlandıran olay şudur. Aynı hatırlayacaksınız birinci İnönü'den sonra Londra konferansına ne yapmışlardı? İki tarafı da çağırmışlardı Türk tarafından. Hem T B M M'yi hem İstanbul hükümetini. Lozan'a da ne yaptılar biliyor musunuz? Lozan konferansına da İstanbul hükümeti de gelecek dediler. Dedik ki hayır. Oraya İstanbul hükümeti gelemez. Milli mücadeleyi biz yaptık, biz geleceğiz dedik ve saltanatı işte bu olaydan sonra kaldırdık. Artık ülkede saltanat, padişahlık makamı yok.
Peki bunlar, bu sebeplerden dolayı biz saltanatı kaldırdık. Sonuç olarak ne görüyoruz? İki başlılığı sona erdirdik. Artık tek şoför. Devleti tek şoför yönetiyor. Milli egemenlik yolunda önemli bir adım attık. Halkın yönetime katılmasının önünü açtık. Laikliğin ilk adımını atmış olduk böylece. Devlet ve din işleri birbirinden otomatikman ayrılmış oldu. Ve saltanatı kaldırarak Osmanlı Devleti'ne resmen son verdik. Artık Osmanlı Devleti diye bir devlet kağıt üzerinde yok. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta şudur. Lütfen unutmayın. Saltanatın kaldırılması ile birlikte halifelik dokunulmuyor. Halifelik kaldırılmıyor hemen aynı anda. Çünkü halifeliği kaldıracak, kaldırılması için uygun bir ortam yok. Eğer halifelik kaldırılsaydı ülkede isyanlar çıkabilirdi. O yüzden halifelik makamına dokunulmuyor. Abdülmecit Efendi halife olarak T B M M tarafından görevlendiriliyor ama ona da bazı şartlar sunuluyor. Diyorlar ki kesinlikle devlet işlerine karışmayacaksın. Ee, devlet işlerine karışmadığın müddetçe halife sensin deniliyor. Bakacağız ne olacak ileride. Peki saltanatın kaldırılması siyasi alanda olduğunu gördük ama hangi ilkeyle, Atatürk'ün hangi ilkesiyle alakalı? Öncelikle cumhuriyetçilikle alakalı. Sonra bakın burada laikliğe geçişin ilk adımıdır dediğimiz için laiklikle alakalı. Başlı başına yenilik olduğu için de inkılapçılıkla alakalıdır diyoruz. Geldim ikinci olayımıza, Ankara'nın başkent olması. Şimdi bir kere Ankara'da zaten daha önce T B M M'yi açmıştık. Bu yüzden Ankara'yı başkent olarak ilan edeceğiz. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Ankara ülkenin başkenti olacak. Peki neden Ankara? Bir, T B M M'yi burada açtık. Tutup mücadeleyi burada yürütürken başka bir yere alırsak ayıp olur. Yani bırakın da Ankara olsun değil mi? Kurtuluş Savaşı'nı bu şehirden yönettik. Bir vefa borcumuz var. Anadolu'nun ortasında güvenli bir yer ve ulaşım ve haberleşme imkanı iyi. Halkı milli mücadeleyi desteklemiş, Atatürk'e destek vermiş. İşte bu sebeplerden dolayı on üç Ekim tarihinde Ankara başkent ilan edilmiştir. Şimdi aklımıza şu gelebilir. Hocam neden İstanbul değil? Neden Osmanlı'dan sonraki başkenti biz de başkent olarak seçmemişiz? Neden biliyor musunuz? Çünkü bir Kurtuluş Savaşı'nı Ankara'da yapmıştık. Vefa borcu var dedim. T B M M'yi burada açtık zaten. Tutup bunu taşımak e, sıkıntılı olacaktı. Bir de en önemli nokta burada Boğazlar üzerinde tam hakimiyet kuramadık. E, Boğazlarda tam hakimiyet kuramadıysan hala tehlike var demektir. O yüzden güvenli değil İstanbul. İşte İstanbul'u başkent yapmak, e, yapmamamızın sebepleri de bunlardı diyoruz.
Geliyorum siyasi alandaki en önemli olaylardan bir tanesine, halifeliğin kaldırılması. Biraz önce konuştuk, hatırlayacaksınız. Saltanat kaldırılınca halifeliğe dokunulmadı ve T B M M bir halife ilan etmişti. Kim bu adam? Abdülmecit Efendi. Abdülmecit Efendi'ye ne yapmıştı T B M M? Şartlar sunmuştu. Demişti ki devlet işlerine karışmayacaksın, karışırsan sıkıntı çıkarırım. İşte halifeye baktık ki Abdülmecit Efendi'ye devlet işlerine karışmaya başladı. Devlet başkanı gibi hareket etmeye başladı. Herkese emirler veriyor. Sonra işte elçiler kabul etmeye başladı. Sanki devlet adamı gibi çalışıyor. Ve bir de eski rejim yanlıları, yani saltanatı tekrar isteyenler halifenin etrafında toplanmaya başladı. Abdülmecit Efendi de bu olaylardan sonra gaza geldi. Ve bunu gören T B M M üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde dedi ki Abdülmecit Efendi biz sana ne demiştik, sen ne yaptın? O yüzden ben senin makamını kaldırıyorum dedi. Halifeliği üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde kaldırdı. Peki sonucunda ne oldu? Halifeliği kaldırdık. Laiklik yolundaki en önemli adımı böylece atmış olduk. Milli egemenliğin önü açıldı. Milli egemenlik hız kazandı. Çünkü halifelik tek kişilik bir makam. Benim amaç olarak hedeflediğim şey milli egemenlikti. Bu yüzden onun önünü açmış oldum. Halife yeniliklere sürekli engel oluyordu. Halifeliği kaldırarak bunun önünü açtım. Yenilikleri hızlandırdım. Ve eski rejime artık dönüş yolunu kapattım. Dedim ki kardeşim eski rejim yok. Bundan sonra cumhuriyet var dedik. Yani demokrasi var dedik. Arkadaşlar peki hangi ilkeyle alakalı, hangi ilkeyle bağlantılı buna da bir bakalım. Özellikle laiklikle alakalı, devlet yönetimine alakalı e, ilgilendirdiği için cumhuriyetçiliğe de girer. Başlı başına yenilik olduğu için hepsinde zaten bunu söyleyeceğiz. İnkılapçılığa da girer. Peki hemen geçtim bir diğer olayımıza. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört, hani biraz önce dedik ki halifeliğin kaldırıldığı gün. O gün bazı değişiklikler daha yapıldı. Sadece halifelik kaldırılmadı. Mesela Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarıldı. Şeriye ve Evkaf Vekaleti, yani Din Bakanlığı ve Vakıflar Bakanlığı kaldırıldı. Erkan-ı Harbiye Vekaleti kaldırıldı. Yani Savaş Bakanlığı kaldırıldı. Şimdi bunlardan burayı ilgilendiren, yani siyasi alanı ilgilendirenlere bir bakalım isterseniz. Öncelikle Şeriye ve Evkaf Vekaletinin kaldırılması. Vekalet Osmanlı zamanında bakanlık demek. Din Bakanlığı. Hatırlayacaksınız biz din ve diğer devlet işlerini birbirinden ayırmaya çalışmıyor muyduk? Evet. E o yüzden böyle bir bakanlığın olması gerekmiyor. Evkaf da vakıf demek. E ben ne yapayım o zaman? Laiklik doğrultusunda ben bu bakanlığı kaldırayım. Din işlerini yürütmek için Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurayım. Vakıf işlerini yürütmek için de Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü kurayım demiş devletimiz ve bu kurumları açmış. Böylece laik devlet anlayışını güçlendirmiş.
Geliyorum diğer bölüme. Erkanı Harbiye Vekaleti. Vekaleti öğrenmiştiniz. Bakanlık demek. Erkanı Harbiye de savaş demek. Savaş Bakanlığı. E Atatürk askerlikle siyasetin birbirinden ayrılması gerektiğini söylüyordu değil mi her zaman? Ordunun siyasetten uzaklaştırılmasını söylüyordu. Hatta bunun sıkıntılarını da Balkan Savaşları'nda çekmiştik. O yüzden biz bu bakanlığı kaldıracağız. Yerine siyasetin dışında Genelkurmay Başkanlığı kurulacak ve hala çalışıyordur. Bakın bu kuruluşlar hala günümüzde çalışıyordur. Böylece ne yaptık? Orduyla siyaseti de birbirinden ayırmış olduk. Geliyorum siyasi alanda yapılan son gelişmeye. bin dokuz yüz yirmi dört yılında bir anayasa çıkaracağız. Niye? Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir anayasamız artık bizim şartlarımıza uygun değil. O savaş dönemi anayasasıydı. Olağanüstü şartlarda hazırlanmıştı. Bu yüzden biz bu e, anayasayı değiştireceğiz. bin dokuz yüz yirmi dörtte yeni anayasa oluşturacağız. Bu amaçla devlet kurumlarının yetkilerini belirleyeceğiz. Vatandaşların temel hak ve hürriyetlerini bu anayasanın içine dahil edeceğiz. yirmi dört anayasasını oluşturacağız. Bu anayasaya baktığımız zaman arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi sekiz yılına geldiğimizde devletin dini İslam'dır diye bir madde vardı. O maddeyi bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında anayasanın içinden çıkardık. Çünkü devletin dini olmaz, insanların dini olur. Devlet dinlere eşit mesafededir dedik. Çünkü biz laik bir devletiz biliyorsunuz. Laik e, anayasaya laik bir özellik kazandırıldı. Sonra bu anayasaya devam ediyor henüz yürürlükte. bin dokuz yüz otuz dört yılına geldiğimizde bu anayasaya bir madde ekledik. Dedik ki kadınlar da seçme seçilme hakkını kullanacak dedik. Böylece kadın erkek eşitliği sağladık. Ve bin dokuz yüz otuz yedi yılına geldiğimizde anayasanın içine Atatürk ilkelerini ekledik. İşte bunlar da Atatürk'ün siyasi alanda yaptığı yenilikler ve gelişmelerdir. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dördüncü ünitemizin ikinci konusunu bitirdik. Bundan sonra da hızlı bir şekilde konu anlatımlarımız gelecek, hiç merak etmeyin. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.